Yangın saat 23.45 sıralarında Fatih Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bayram Tunca isimli vatandaşın yaşadığı iki katlı ahşap evde sobayı yakmak için içine benzin döktü. Tunca'nın benzini sobaya dökmesiyle birlikte sobadan çıkan alevler yangına sebep oldu. Kısa sürede büyüyen yangında vücudunda yanıklar oluşan Tunca komşularından yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangından yaralı kurtulan Tunca ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. İtfaiye ekiplerinin yarım saatlik çalışması sonucu kontrol altına alan yangında iki katlı ahşap ev tamamen kullanılmaz hale geldi. Yanan ev tehlike oluşturmaması için iş makinesi tarafından yıkıldı.
Kenara gelin.